Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bir kısmı bizim buraya gelmiş. Onları sizlere çekip paylaşmak istedim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Lav markasının bu şekilde saklama kapları var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar şu anda indirimde. 1200 cc çapında saklama kapları, fiyatları 55 liradan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Bu şekilde saklama kapları da var. Evet, bunlar da bu şekilde, fiyatları ise 45 liradan 39 TL 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Lav markasının bu şekilde Tuana bardakları var. Evet, bunların da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise Lav markasının Sude su bardakları var bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, bunlar şöyle çöp kovası var arkadaşlar bu şekilde. Evet, bu şu anda 10 litrelik, bunun 18 litreliği geliyor arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 29 TL 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise kapaklı mikser kabı var bu şekilde, onu da göstereyim sizlere. Evet, bunun da fiyatı 32 TL 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise bu şekilde bereler var arkadaşlar. Bunların fiyatları 59 TL bu şekilde. Başka bakalım, simli bereler var arkadaşlar. Burada ise farklı böyle bereler var. Bunların da fiyatları 34 lira 50 kuruş. Burada ise böyle kaşkol erkekler için, o şuymuş galiba. Evet, bu şekilde. Evet, bunun da fiyatı 59 TL arkadaşlar. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin bu şekilde tencereli borcamı var arkadaşlar. Bunun da bu şekildeymiş. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunun fiyatı 59 TL arkadaşlar. Evet, bu şekilde açamıyorum bantlı olduğu için ama sizlere böyle fikir olmuş olur. Fiyatı 59 TL arkadaşlar. Burada ise Paşa Bahçe'nin kapaklı böyle borcamı var. Bu şekilde onu da sizlere göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 55 TL arkadaşlar. Bunlar böyle kırmızı kapaklı, gayet güzel.
Evet, Paşa Bahçe'nin böyle baton kek kalıbı var arkadaşlar. Paşa Bahçe'nin böyle borcamı. Evet, bunun da fiyatı 49 TL 50 kuruş. Burada ise kesme tahtası var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde fiyatı ise 169 TL. Evet, burada ise bunlar gelecek haftanın ürünleri. Hobby Life markasının tek fiyatlı plastik ürünleri. Ne alırsan 8 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde badyalar var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar böyle pembe rengi ve beyaz rengi var bu şekilde. Evet, bu hafta şöyle farklı bir renk de var içinde arkadaşlar. Böyle yeşil tonlarında. Evet, bu da yağ süzgeci. Evet, burada ise şöyle şu rengi de göstereyim tekrar. Bunların fiyatları 8 lira 75 kuruş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle farklı farklı badya türleri var. Şöyle sepetler var arkadaşlar. Evet, bakalım burada ise böyle bu şekilde süzgeç var. Evet, böyle saklama kapları da var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar 8 lira 75 kuruş. Bunlar haftaya gelecek olan ürünler arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de bu şekilde yuvarlak badyalar var. Bunlar böyle, bu da No Frost saklama kabı. Hobby Life markasının bu şekilde. Bunlar haftaya Perşembe, Cuma günü gelecek olan ürünler arkadaşlar. Bunlar da kahve süsleri bu şekilde. Bilginiz olsun. Bir bakalım alt taraflarda bu şekilde olanlar da var. Evet, burada ise böyle diş fırçalık var. Böyle ikili saklama kapları var. Burada ise böyle bölmeli saklama kabı var arkadaşlar. Bunun da bu şekilde. Evet, bunun böyle saklama kapları da var. Onları da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar. Evet, bunlar 16 Aralık Cuma günü gelecek olan ürünler arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, böyle farklı sepetler de var. Burada ise çok amaçlı küvetmiş bu. Bu şekilde. Evet, burada ise böyle lavabo süzgeci var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Burada ise ayakkabı rampaları var. Bu şekilde onu da göstereyim. Bunlar 8 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bakalım başka neler varmış. Şu kaplar çok hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle saklama kapları.
Vidalı saklama kabı olarak geçiyor. Fiyatları ise 8 lira 75 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde gri rengi de var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde saklama kapları da var. Evet, bu şekilde de noflo saklama kapları var arkadaşlar. Hobby Life markasının gerçekten de ürünleri çok güzelmiş. Burada da böyle ikili olanlar var arkadaşlar. Evet, burada ise kahvaltı için galiba. Evet, 3 bölmeli kahvaltı tabağı bu şekilde. Bunlar 8 lira 8.75 arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bu şekilde de ikili saklama kabı var. Bunlar da böyle ikili saklama kabı oluyor. Evet, böyle farklı farklı olanlar var. Evet, burada ise böyle saklama kapları var. Evet, böyle çok amaçlı sepet var. Bu da bu şekilde. Evet, bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar 16 Aralık Cuma günü gelecek olan ürünler arkadaşlar. Evet, burada ise böyle hamur porsiyonlayıcı var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunun da fiyatı 57 TL 50 kuruş bir fiyatı var. İyi, şöyle göstereyim sizlere bu şekilde gayet güzelmiş. Böyle açıp kapanıyormuş. Evet, burada ise oval tabaklar var. Benetti markasının fiyatları ise 69 lira. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Evet, bunlar böyle ikili şekilde oval tabaklar. Benante markasının fiyatları ise 69 TL. Bilginiz olsun. Böyle bir küçük, bir de böyle orta boy, büyük boy böyle kayık tabaklar. Evet, burada ise böyle ayaklı bardaklar var. Misket bardaklar. Bunun fiyatını göremedim ama şöyle sizlere fikir olmuş olur. Evet, burada ise sandalye minderleri var. Bunlar da 38'e 38 bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 24 TL 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle ekose terlikler var. Onlar da bu şekilde kadın ve erkekler için. Evet, bunların da fiyatları 39 TL 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise dik kenarlı servis kasesi var. Bu da 25 santim. Evet, fiyat ise 59 TL. Onu da şöyle sizlere göstereyim bu şekilde. Gayet güzel. Fiyat ise 79 TL.
Pardon, fiyatı 59 TL arkadaşlar. Burada ise böyle çelik saklama kabı var. Bu da 24 santim çapında. Fiyatı ise 99 TL. O da bu şekilde kırmızı kapaklı. Gayet güzel. Evet, burada ise K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı var. Onu da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunun da fiyatı 349 TL. Bu şekilde onu da. Evet, bu şekilde arkadaşlar K-Smart. Bunlar Arçelik servisi var arkadaşlar. Garantisi pardon. Evet, burada ise Okyanus Home'nin şöyle tek fiyatlı mutfak ürünleri var. Böyle servis kasesi maşası var arkadaşlar. Bu şekilde 3 rengi var. Şöyle göstereyim, bu 3 rengi de gayet güzel. Fiyatları ise 10 TL. Evet, burada ise böyle servis kaşıkları var arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı ise 10 TL arkadaşlar. Evet, burada ise huni var arkadaşlar. Bu da fiyatı ne kadarmış? 10 TL arkadaşlar bu şekilde bunlar da. Evet, bir de böyle olan da var. Bunlar da böyle kalıp oluyor. Burada ise böyle göstereyim sizlere çıkarması. Evet, ölçü kürekleri var bu şekilde. Bunların da fiyatları 10 TL arkadaşlar. Evet, burada ise böyle pembe rengi var. Evet, burada ise Şef markasının bu şekilde krep tavası var. Bunun da fiyatı 75 TL. Bunlar 26 santim çapında. Evet, bu şekilde karnıyarık tenceresi de var. 22 santim çapında. Evet, fiyatı ise 129 TL. Evet, burada ise Şef markasının bu şekilde kızartma tenceresi var. Bunlar da 22 santim çapında, fiyatı 119 lira. Evet, paslanmaz çelik süzgeç var bu şekilde. Bu da fiyatı ise 24 TL 50 kuruş. Bunlar 17 santim çapında. Evet, burada ise Tefal markasının bu şekilde natürel. Evet, bu şekilde arkadaşlar el rondosu. Evet, böyle ipli gayet güzel. Bunun da fiyatı 229 lira arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunlar Tefal oluyor. Evet, Tefal markasının buharlı ütüsü var. Bunun da fiyatı 699 lira. O da şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar seramik tabanlı, gayet de güzelmiş. Bu şekilde bunlar da. Evet, bunlar da Hisar markasının Optina granit tencere seti var. Pardon, tenceresi. Bunlar 26 santim çapında. Evet, göstereyim sizlere. Bunlar cam kapaklı. Fiyatları ise 269 TL.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.